NART Danışmanlar Kurulu'nun kıymetli üyeleri, değerli misafirler, 22. Yıl dönümümüzü geride bıraktığımız 2021 senesinin Danışmanlar Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Kıymetli vakitlerinizi ayırarak bu senenin bu güzel sonbahar akşamında bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Özellikle pandemi sonrasında hepinizi sağlık içerisinde bir arada görmek, ellerinize sıkabilmek büyük mutluluk her birimiz için. Değerli Danışmanlar Kurulu üyemiz Astaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Aşçı'nın ve Astaş ailesinin yapmış olduğu bu güzel otelde sizleri ağırlamak diğer mutluluk vesilesi. 22 senedir o grubun da risklerinin yönetiminde hasbelkader rol almaya çalışıyoruz. Kendilerini ve tüm Astaş ailesini İstanbul'a böyle bir eser kazandırdıkları için öncelikle tebrik ediyoruz. Bol kazançlı, sağlık içerisinde nice yıllar diliyoruz. Biliyorsunuz her toplantımızda Türkiye'nin önemli bir sigorta kuruluşunu sizlerle bir araya getirmek için çaba gösteriyoruz. Bu kez Türkiye'nin en büyük lider sigorta şirketlerinden Anadolu Sigorta'nın desteğinde Anadolu Sigorta'nın Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan ve Genel Müdür Yardımcısı Levent Sönmez'in de burada olduğu bir ortamda sizleri ağırlamak bizim için ayrı bir onur. Mehmet Bey, sizlere teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Başkanımız Yavuz Canevi'yi, Yavuz Canevi bizim kuruluşumuzdan beri nefesini, desteğimizi, iyi dualarını sırtımızda hissettiğimiz, hep arkamızda olan, bizim gelişmemizde önemli rol oynayan mühim bir ağabeyimiz. İyi ki varsınız Yavuz Bey. Sizi kürsüye davet ediyorum. Şimdi değerli misafirler, gecenin heyecanlı bölümüne yaklaşıyoruz. Ben İcra Kurulu Başkan Yardımcımız Deniz Nart'a söz vereceğim. Onu davet etmeden önce kısaca tanıtayım kendisini. Deniz Alman Lisesi Sabancı Üniversitesi mezunu. 2 sene bizim bünyemizde çalıştıktan sonra Amerika'nın en büyük borsaya kote olmayan şirketinde Londra ofisinde çalıştı. Daha sonra Allianz Global Corporate Solutions adındaki Allianz'ın özel bir şirketinde Financial Underwriter olarak görev yaptı. 9 seneye yakın süredir aramızda çalışıyor. 2021 senesi başından itibaren de bizim ortağı bulunduğumuz BrokerLink adındaki kuruluşun Avrupa Bölgesel Başkanlığı'na getirildi. 39 ülkeden sorumlu. Kendisi de 3 tane sivil toplum örgütünün yönetim kurulu üyesi. Söz Deniz'de. Teşekkür ediyorum.
Suyu içmedim.
Sayın Başkan, NART Danışmanlar Kurulu'nun değerli üyeleri, saygıdeğer misafirler. Öncelikle NART Danışmanlar Kurulu toplantısına ben de kendi adıma hoş geldiniz diyor. Değerli vakitlerinizi ayırarak bugün bizlerle bir arada olmanızın bizim için büyük onur olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum.